Hatice, Ahmet, Rize.
Yarışma bitti. Normal hayatıma döndüm. Gittim namazımı kılayım. Bir vakit namazını camiye kılayım.
Ne söylüyordu?
E, hoca geldi. Sünneti kıldıktan sonra farzı kılacak ya. E, cemaate dedi Allah'ın rahmeti ve bereketi üstünüze olsun. Döndü bu tarafa, ben de o tarafa. Bir kapsıları yiyemedim.
Ben hemen sizinle paylaşayım. Abi senin kadar güzel anlatamam ama. Ee, Ahmet abi diyor ki yarışma bittikten sonra ben normal hayatıma geri döndüm normal olarak. Ondan sonra bir vakit namazını kılacağım şey camide. Sünneti kıldık, farz için safları sıklaştırdık. <laughs> Hoca durmuş, döndü. Dönmüş bu tarafa demiş ki, ne dedi?
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine.
Ha, Allah'ın rahmeti ve bereketi üstünüze olsun demiş cemaate. Sonra bu tarafa dönmüş Ahmet abi bir hamsi yiyemedim demiş. Ay Karadeniz fıkraları boşuna yazılmıyor yani. Abi inşallah bu sefer siz kazanacaksınız arabayı ve inşallah sonra da evi. Neden? Çünkü ben sizi tutuyorum.
Yürekten kalpten inanıyorum İlker Bey.